Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Talha Tosun. DHT11 sıcaklık ve nem sensörü verilerini 500 milisaniye ara ile 16'ya 2 LCD ekranına yazan uygulamayı yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet Arduino Uno kart, bir adet breadboard, 20 adet jumper kablo, Arduino kartı bilgisayarımıza bağlamak için ara kablomuz, bir adet 16 LCD ekranımız, DHT11 nem ve sıcaklık sensörü, bir adet direnç, bir adet de potansiyometre. Şimdi breadboard'umuza LCD ekranı, nem sensörü ve potansiyometreyi bağlayacağım. Evet, şu şekilde breadboard'a bağladım. Ayrıca direnci de bağladım. Direnci nem sensörünün ikinci pinin olduğu, ikinci pinle olacak şekilde direnci şu şekilde bağladım. Ve şimdi atlama kablolarını bağlayacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde atlatmaları yaptım. Burada bu LCD ekranda 1'den 16'ya kadar pin gidiyor. Bir tarafından ilk pini eksiye, ikinciyi artıya, şu üçüncü pini ise direkt aydınlatma yani potansiyometrenin ortadaki pinine atlattım. Bir boşluk bıraktık. Diğer pini de artıya bağladık. Buradaki en sonda 16. Pinini eksiye, diğerini bir yanındakini artıya bağladık. Aydınlatmaya gelirsek, aydınlatma sensörüne, aydınlatma metresine gelirsek, buradaki 3 pin var bu aydınlatma potansiyometrede. En soldakini artıya, ortadakini yine şeye bağlamıştık. Biraz önce dediğim gibi en sağdakini de eksiye bağladım. Burada sıcaklık ve nem sensörü yani DHT11'i 4 tane pini var. Bu 4 tane pini de şöyle yapayım. En baştakini artıya, diğer yanındakini boş bırakacağız. Diğer tarafını Arduino Uno karta bağlayacağız ve en sondakini de eksiye bağladım. Eksiye atlattım bu şekilde. Ve şimdi diğer jumper kablolarla Arduino karta bağlantı yapacağım.
Evet, şu şekilde devreyi Uno karta bağladım. Uno karta bağladığım pinler kodda girmiş olduğum belirlediğim pinlere göre bağladım. Ve şu anda şimdi birazdan göstereceğim kodları. Şimdi kodlara geçelim. Şu an bilgisayara bağladım ve LCD ekranın ışığı yandı. Şimdi kodlara bakalım. Kodlara bakacak olursak ilk önce kütüphaneler ekledim. LCD ekran için kütüphane ekledim. DHT için kütüphane ekledim. Burada dijital 2'yi belirledim. DHT 11 pin olarak belirledim. Burada Uno karta bağladığım, jumper kablolara bağladığım şeylerin, kabloların şeyleri duruyor. Şu şekilde integer olarak sıcaklık ve nem belirledim. Ekranın boyutunu belirledik. Nerede yazacağını ilk önce başlarken, açılırken sıcaklık ve nem olarak bir yazı çıkacak karşımıza. Daha sonra ekranı temizlettirdik. Ondan sonra void loop'ta ise, okumada ise sıcaklık verilerini aldık. Nem verilerini aldım. Ekrana yazacak olan kelimeye girdik sıcaklık olarak ve veriyi almak için tekrar sıcaklık burada yazdığım şeyi aynı şekilde buraya yaptım. Bir boşluk bırakıp santigrat işaretini koydum. Aynı şeyi nem için yaptık ve 500 milisaniyede verileri yenilemek için delay komutunu kullandım. Bu şekilde kodları oluşturdum. Şimdi çalıştıracağız. Evet, şu an yüklemeyi yapıyorum. Bu ekranda gösterilen önceki uygulamadan ve şu an sıcaklık ve nem yazdı. Ve şu an gözüküyor. 500 milisaniyede bir nem değişiyor. Sıcaklık aynı kalıyor. Uygulama bu kadardı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim.